Instagram'da gezerken kendini bir süre hiç alakan olmayan insanlara ve paylaşımlara bakarken mi buluyorsun? Ucu bucağı olmayan keşfet okyanusunda hiç kaybolduğun oldu mu? Keşfette karşına çıkan bir yabancının profiline ekmek bandığını mı fark ettin? Bir bakıp çıkacaktım aslında. Ne ara bu kadar zaman geçmiş? Ellerim uyuşmaya, boynum tutulmaya ve başım ağrımaya başladı. Instagram'dan uzak kaldığımda sanki bir şeyler kaçırıyorum. Peki bu hisler sana tanıdık geldi mi? Cevabın evetse merhaba değerli photolurker. Photolurking ailesine hoş geldin. İngilizce'de fotoğraf ve gizlice izleme anlamlarına gelen foto ve lurking kelimelerinin birleşiminden meydana gelen photolurking, internette saatlerce diğer bireylerin görsel albümlerine bakma durumu olarak tanımlanmaktadır. Kendisine bağımlı yapan ve belli görüş ve yaşam tarzları noktasında kullanıcıyı şekillendirme yoluna giden sosyal medyadaki özellikle bu durumu görsellikle besleyip pekiştiren Instagram uygulaması, kişinin zaman ve uzamsız kendisini takip etmesini sağlamaktadır. Buradaki en önemli nokta, hiper gerçeklik dünyasının dayatmasına rağmen sosyal medyayı problemli kullanmanın bilinçle ve farkındalıkla önüne geçilebilme çözümüdür. Dijitalleşmeden kaynaklı bir rahatsızlık durumunu ortaya çıkartan ve gerçek hayatın önüne geçen, günlük hayatı aksatacak şekilde sosyal medyayı ve özelde Instagram'ı kullanmak, gerçek ihtiyaçları Instagram üzerinden karşılamaya çalışmak ya da dijital kimliğin gerçek kimliğin önüne geçecek derecede Instagram'ı aşırı zaman harcayarak kullanmak, Instagram temelinde photolurking rahatsızlığı olarak açıklanmaktadır. Saatlerce bir kişinin fotoğraflarına bakmaktan ziyade bu dürtüyü kontrol edememek kullanıcının photolurking hastalığına yakalandığının kuvvetli bir belirtisidir. Bireyler zamanın boşa gittiğinin ve fiziksel sorunlar yaşadığının farkında olsa dahi bu dürtüyü engelleyememektedir. Instagram'ın keşfet bölümünde her tarzda içerikler bulunması bireylerin daha fazla zaman geçirmesine sebep olmaktadır. Bu sosyal medya uygulamasında takip edeceği içeriği kendisinin seçmesi kullanıcıyı ekstra bağımlı hale getirmektedir. Örneğin spor yapmayı seven bir insanın spor sayfası takip edip içerikleri izlemesinin yanı sıra bunu gerçek hayatta uygulamaması photolurking sonucu izleyerek yapıyormuşçasına bir doyuma ulaşmasına sebep olmaktadır. Photolurking normalde sosyal medya veya dijital medya hastalığı olarak geçmektedir. Ülkemizde bu hastalığın görüldüğü Instagram, Snapchat, TikTok ve benzeri uygulamalar bulunmaktadır. Kullanım yoğunluğu nedeniyle rakiplerine göre Instagram ön plana çıktığı için videoda bu platform üzerine yoğunlaşılmıştır. iki bin on yılında kurulan ve iki bin on iki yılında Facebook tarafından satın alınan Instagram'ın günümüzde Türkiye'de YouTube'dan sonra en fazla kullanılan ikinci sosyal medya platformu olduğu tespit edilmiştir.
Türkiye'de seksen beş milyon nüfusun yüzde doksan biri akıllı telefon sahibi, yüzde yetmiş sekizi ise internet kullanıcısıdır. altmış altı milyonluk internet kullanıcısı içerisinde yüzde seksen dokuz ile Instagram'ın en çok kullanılan ikinci platform olduğu tespit edilmiştir. Bireyler Instagram üzerinden yapmış oldukları paylaşımlara karşı beğeni, yorum ve mesaj gibi geri bildirimlerle mutlu olmaktadır. Birey yeterli gelmeyen ya da kendini kıyasladığı diğer bireyler kadar etkileşim alamayınca da bu duygu durumu tersine dönebilmektedir. Sermayesi kullanıcılar olan Instagram'ı ücretsiz kullanmanın verilerimizin işlenmesi ve saklanması gibi farklı bedelleri de bulunmaktadır. Bu konuya Gözetim Toplumunun yedi Günahı isimli videomda daha detaylı yer verdim. Diğer taraftan akıllı telefonlar ve internetin iyice yaygınlaşmasıyla birlikte sosyal medya platformlarına anlık ve kolay bir şekilde ulaşım sağlanmaktadır. Bu kolaylık da teknolojik bağımlılığı ve photolurking ve benzeri sosyal medya rahatsızlıklarının başlamasına neden olmaktadır. Profesör Doktor Nevzat Tarhan ve uzman doktor Serhat Nurmedov'un bağımlılık ile ilgili yazmış olduğu kitapta konuyla ilgili şu ifadelere yer verilmiştir. İnternet ve bilgisayar bağımlılığında kişi kötüye kullanıma göre çok daha fazla zaman harcar ve bu süreçte olağan bir bağımlılık paterni gösterir. İnternetteki veya bilgisayardaki etkinliğe daha fazla zaman harcanır. Öyle ki bu etkinlik kişinin yaşamının odak noktası haline gelir. Kişinin sosyal ilişkileri diğer insanların internetteki veya bilgisayardaki etkinlik karşısındaki tutumlarına ve ona katılma becerilerine bağlı olarak gelişir veya biter. Alışkanlık ve tolerans ortaya çıkar. Her ne kadar internet ve sosyal medya kullanımı dış kaynaklı bir kimyasal maddenin bilinç değişikliğiyle ilişkilendirilmese de, cinsel uyarım, kumar ve oyunlarda olduğu gibi internetteki ve sosyal medyadaki etkinlikle ilişkili iç kaynaklı kimyasalların sebep olduğu bir bilinç değişikliği hali söz konusudur. Sosyal medya kimlik değişimine izin vermektedir ve bu da kendine özgü bir coşkunluk hali yaratır. Instagram ve tutsaklık. Bu terim şiddetli bağımlılık için kullanılır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yaptığı internet sunumu ile bu kavrama yeni bir boyut kazandırmış olan Young, internet ve sosyal medya bağımlılığının bireyde kontrol bozukluğu olduğu fikrine dayandırmıştır. Bu fikre göre kişi sosyal medyada vakit geçirmeden işlevsel olamamaktadır. Bu durumda şiddetli bozukluktan söz edilebilir. Sosyal medya tutsaklılığında sinirlilik, ajitasyon, agresyon, uykusuzluk ve farklı düzeyde depresyonla belirgin yoksunluk sendromu söz konusudur. Hayatına son vermede şiddetçilik ölçüsü olarak kabul edilir. Yorgunluktan ölecek düzeyde bilgisayar oyunu oynanması sonrasında belgelendirilmiş adam öldürme ve intihar vakaları mevcuttur. Önümüzdeki yıllarda buna benzer vakaların sosyal medya nedeniyle de gerçekleşeceği öngörülmektedir.
Photolurking'e karşı bu anlamda alınacak en etkili önlem hayatın farklı alternatiflerle zenginleştirilmesi olacaktır. Bu alternatifler, sanal sosyalleşme yerine gerçek hayatta sosyalleşmek, yetenek ve ilgi duyulan alanları sanal alemde değil, bizzat uygulayarak gerçek hayatta takip etmek, aile ve arkadaşlarla verimli ve uzun vakit geçirebilmek, teknolojik araçlara karşı kullanım sınırı belirlemektir. Bu alternatifleri uygulamanın sonucunda gerçek kimliğin nefes almasını, yaratılış gayesinin amacına ulaşmasını, motivasyon ve konsantrasyonun artmasını, ilişkilerin güçlenmesini, başarının artmasını, daha zinde bir zihnin ve vücut yapısının oluşmasını sağlayacaktır. Instagram'ın bizleri simüle ederek yapay bir mutluluğa ve hazza götürdüğünün farkında mıyız?